Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, şebekeye bağlanamayan yani IMEI'li kapalı olan bir telefonun yeniden şebekeye bağlanması nasıl yapılır? Bunu sizlere gösterip anlatmaya çalışacağım. Tabii ki detaylara geçmeden önce arkadaşlar, her zamanki gibi henüz kanala abone olmamış olan dostlar varsa aramızda lütfen videonun sağ alt köşesinde abonelik butonu var, bildiri butonu var. Bunları açarsanız, abone olursanız daha sonra paylaşacağım videolardan erken haberdar olursunuz. Ayrıca kanala maddi destekte bulunmak isteyen arkadaşlar varsa aramızda YouTube'un katıl butonu hizmetinize girmiştir. Oradan destek verebilir. Videonun altından da süper teşekkür kısmı var. Oradan da destek verebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada Patreon kanalımdan da bana destek sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı, soru ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol gösterecektir. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Varsa fikir ve görüşlerinizi mutlaka yazın. Şimdi arkadaşlar, bağlantı